Ölmüş mü? Tamam, şimdi intikal edeceğiz.
Ne olmuş nereden?
Ya manyağın teki havalanında ağzıyla uçak çekmiş, paramparça olmuş herif ya.
Ne?
Ağzıyla uçak çekmiş herif.
Yok amına.
Biz nereden bulacağız o kadar parayı ya?
Stuttgart. Efendim abi?
Yemin ediyorum. Bu rakı bardağını götüne sokarım.
Ayıp ediyorsun ama Gökhan ya.
Niye bira bardağı mı istiyorsun?
Karının nerede olduğunu söyle bana bak, bir daha sormayacağım sana.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Arkadaşın da olabilir. Hangi arkadaş?
Merhaba, ben Burak Öncü, Yürüyen Cinsellik.
Zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne
Beni brandıya sarmışlar. Yaradana sığınıp şöyle bir doğruluyum dedim. Bir baksam ki iki arkadaş münakaşa ediyorlar. Ben, ben, yeğenlerim ne oluyorsunuz dedim. Ne oluyor amına koyayım? Demez olaydım.
Babam burada mı?
Ne bileyim ben.
Sen salak mısın Neriman yenge? Evinde kim var kim yok bilmiyor musun sen? Aa, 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 aa. Babam burada mı?
Ne bileyim ben.
Sen salak mısın Neriman yenge? Evinde kim var kim yok bilmiyor musun sen? Aa, aa, aa.
Kanka denize gidelim mi?
Çok sıcak be.
Doğru söylüyorsun, kışın gideriz. Kanka denize gidelim mi?
Çok sıcak be.
Doğru söylüyorsun, kışın gideriz.